Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hollanda'dan geldik. Yani Hollanda'da gelen şeyleri göstereceğim. Geçen sene biz Hollanda'ya gitmiştik. Keşke orada video çekimler başlasaymışız ama orada başlamamıştık. Biz 2020'de başladık. Şimdi ilk önce bir tane şöyle.
Merhabalar. Amine ablamız bize hediyeler göndermiş. Daha devam var ama biz birazını size göstermek istedik. Bir de geçen sene Hollanda'dan yine aldıklarımıza birkaç tanesini.
Şöyle.
Evet, çikolata. Ama kabı çok güzel. Yırtmıyorum. Yırtma yırtma. Çok güzel baksana. Şu şekilde.
Birazcık ezilmiş.
Şekerli ama biraz daha tabii orada daha orijinali oluyor. Var.
Evet. Çok güzel olmuş. Şöyle. Burayı da açmaya çalışıyorum. Neyse. Şimdi çanta.
Bu bence önce şunu aç Cemre. Bak bu şey bu sene gelenler. Onlar geçen seneki Amine ablanın sana hediye ettiği kalemler var onun içinde. Defterler var.
Evet, bir dakika.
Onu açmak zorunda değilsin anneciğim, zorlama.
Bir tane Bilge böyle bir sincap göndermiş. Bilge bana diyor ki Argo nerede?
Argo diyor ona.
Tüm böyle köpeklere, siyah şeylere, böyle canlı siyah şeylere Argo diyor.
<laughs>
Oyuncağına da Argo ismini koydu. Argo nerede ama?
Ama çok güzel bir sincap. Teşekkür ediyoruz.
Buradan yine bir Bilge, yani ikimize eşleştirme kartları göndermiş. Şuradan da açacağım. Dur, açılıyor birazcık.
Yardım ister misin?
Eşleştirme kartları, bunun böyle yapıyorsun. Aynısını bulmaya çalışıyorsun. Herkesin bildiği bir oyundur eminim.
Evet, LOL.
Gösterelim şöyle.
Bugün de.
Şöyle göstereyim ben size. Bazılarını, hepsini göstermeyeyim. Bunu da sonra gösteririz. Şöyle. Çok güzel bu. Böyle. Yine aynısı. Bakın bunları böyle yapıyorsunuz. Bunu bilmeye çalışıyorsunuz. Şöyle. Sıradakine gelelim.
Evet.
Bunları da şöyle bir çevireyim, siz görün. Bazılarını. Şöyle. Ben yine bir çikolata göndermiş Amine abla bana.
Ay o çok güzel bir çikolata, bizi tabii ki birazını yediğimiz için o yarım. <laughs>
Evet. Günde bir iki tane yiyoruz. Kakaolu ve şeyle.
Kahveli var.
Evet.
Pembe olanlar.
Ama şimdi demeyeceğim çünkü dün sabah birazcık şey oldum. Soğuk suyu birazcık fazla içtiğim için, hızlı içtiğim için boğazım şey oldu.
Ağrıyor biraz, evet.
Evet. Yine Yemeyeceğim ama yiyordum. Şimdi birazcık kötü olduğum için, hasta olduğum için yemedim. Başka bir şey yok. Bu da Hollanda'nın market poşeti.
Alexander mıydı? O bir market, meşhur bir marketi, çok fazla bulunan bir marketiydi.
Çok güzel parkları oranın. Keşke orada çekime başlasaymışız. Bu sene de gitmeyi düşünüyorduk. Veya başka bir yere, İsveç'e falan. Ama bu sene koronadan dolayı ertelendi.
Evet.
Şimdi bu çantamızın içindekilere bakalım.
Çantayı da evet Amine ablan hediye etmişti.
Amine abla kırtasiye ürünlerini çok sever.
<laughs>
Açalım. Şuradan giremedim bir yarım saniye. Şöyle bir tane lamalı keçeli kalem.
Evet, biz lama.
Dolma da pardon, dolma kalem. Lamalı.
Amine ablamız lamayı çok seviyor. Böyle çok onların figürlerinden defterler de vermişti hediye olarak. Biz lamanın özelliklerine baktık sonra. Cemre neydi en önemli, en bilinen özelliği mi diyelim artık lamanın?
Sinirlenince tükürür.
<laughs> Lama peki hangi hayvanın soyundan geliyordu lamalar?
O zaten
Deve.
deve.
Deve. Ama böyle çok ilginç yani. Deve gibi zaten biraz böyle.
Yani genellikle zaten lamaya tüküren hayvan diyorlar.
Evet. Ama biz bu kadar büyük olduğunu bilmiyorduk mesela lamanın. Lama deyince ne bileyim hani biraz daha küçük zannediyorduk. Kocaman bir hayvanmış.
Yine bir, evet.
Değil mi? <laughs>
Yine bir şey lamalı cüzdan. Böyle asmalı.
O da çok cici, şirin, güzel bir şey.
Burada diğerleri scooter. Burada öyle bir şeyler var ki çok inanamayacaksınız. Buraların hepsi skater.
Of. Sticker.
Şöyle.
İstediğin kadar çok. <laughs>
Sayılar var, böyle yuvarlaktır. Alfabe, harfler var. Böyle şeyler var.
Yazılar var.
Her şeyden var anlatacağım. Ben çok az kullandım.
Bunların birazını kullandın. Evet.
Burada yine bir scooter'ımız var. Scooter diyemem.
Evet, o da lamalıydı herhalde, değil mi?
O da aynısı. Burada lamalı scooter'lar var yine. Bunlar var ama ben bunları çıkartmıyorum. Süs olarak duruyor.
Hı hı. Kıyamıyoruz. <laughs>
Evet.
Bunlar not tutmak için kağıtlar.
Bu da biz kendimiz kırtasiyeden aldığımız bir kalem. İşte güzel değil, yazılmıyor. Yani bunu süs olarak alabilirsiniz. Yazmanız imkansız, çok zor. Hatta deneyelim şuraya. Çok zor yani.
Peki onu nerede almıştık Cemre, hatırlıyor musun?
Hayır.
Belçika'da. Hatırlıyor musun? Gezmeye gitmiştik.
Hayır.
Böyle bir tane dükkana girmiştik seninle ikimiz. Hatırlasana.
Hayır, biz bunu Ankara'dan aldık.
Hayır anneciğim.
Ankara'da bir müzeye gitmiştik, oradan almıştık.
Ha doğru, bu müzeden. Peki Belçika'da aldığımız kalem hangisiydi? Bir tane oradan kalem aldık. Böyle ahşap bir kalem miydi? Değişikti.
Ha evet, büyük aşağı, bayağı büyük.
Hatırladın mı? Büyük büyük ahşap. Çok büyük. Onları bulamadım çünkü biz ev taşıdığımız için. Yani taşıyacağımız için toplanıyoruz.
Yaz.
Bu araya da bir video sıkıştıralım dedik.
Şöyle yine Amine ablanın sevdiği kalemler.
Evet.
Yani kırtasiyenin çok sever.
<laughs> Devasa keçeli kalem. Çok güzel.
Bakın buraları boyayalım. Tabi buraya boyanmıyor. Bu kağıda boyanıyor.
Evet.
Şöyle gördüğünüz gibi buraya oluyor. Hatta bir not yazalım Amine ablaya.
Evet.
Bu kalemle nasıl yazacağım bilmiyorum. Bence bu kalemle yazmayalım. Yazamam, çok büyük.
Evet. Bu videoyla onlara teşekkür etmiş oluyoruz. Sevgilerimizi iletiyoruz. Değil mi?
Amine abla seni çok seviyorum. Sana da bir kalp koydum.
<laughs> Getir onu buraya koyalım.
İnşallah beni izlediyse görür.
Göndeririz videoyu zaten.
O zaman çikolataları bir inceleyelim.
Tamam.
Bunu zaten şey yaptık.
Biraz ona bakalım. Sonra bitiririz.
Snickers normal marketlerde satılan Türkiye.
Hı.
Türkiye'de de var yani. Diğerleri yok ama. Şu da var.
Şundan da var. Şu da var.
Bundan da var. Benim en sevdiğim bu olduğu için içinde karamel var. Çok güzel çikolata, dışı çikolata. Tadına baktıklarım, Snickers'e baktım. Bunda da yine karamelle bisküvi var. Dışında da çikolata. Yani aynı sayılır.
Ha, evet ondan da var.
Bisküvi.
Bizim Albeni gibi zaten o.
Evet. Buna baktım. Bu çok güzel. En sevdiklerimden biri.
Aa, denemedim ben.
Daha bir tane yiyeceğim. Hafif. İçinde pirinç patlaklı diye hatırlıyorum. Ha. Çok güzel.
Evet. <laughs>
Sen niye aldın?
Dursun kenarda. Evet anneciğim.
Yine göstermişim. Bu yine Türkiye'de var.
Aha, Hindistan cevizli olan.
Bunlardan sonra yok diye biliyorum.
Aha. Bakayım bir. Onları ben de hatırlamıyorum.
Evet.
Başka yok. Bir de şu var.
Evet.
Bununla bunun ne farkı var bilmiyorum. Bunu yemiştim, bunu yemedim. Böyle bir çikolata var. Bunu sevmiştim.
Teaser.
Başka yok. Buna baktık. Buna da baktık. Bunu da yine şöyle koyalım. İşte ikisi de aynı anda Türkiye'de var bunlar. Bunlar da Hollanda'da var. Yine ben çikolatamı yiyeyim, çok sevdim. Burada bunlar Türkiye'de yok. Bunlar zaten Hollanda'da var.
Hı hı.
Bunlardan da altın rengi, içinde kahveyle beyaz çikolata var. Zaten mavi gözüküyor. Öyle.
Evet.
O zaman videomuzu sonlandıralım. Son olarak bu videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Son olarak bir şey yapacağım. Sizi seviyorum. Bay bay.